Yes. Yes, yes. Merhaba YouTube. Ben jesusfer. Bugün sizlerle ilginç bir oyunla birlikteyiz. Yine ilginç bir oyun oynayacağız. İlginç bir korku oyunu oynayacağız. Bakalım jesusfer korkacak. Korkmayacağız. Hadi başlayalım. Yes. Arabamız. Güzel bir arabaya benziyor. Lan oyunda arabamız var lan. Ama burada mı? Portland'da arabayla geliyorum. Seattle'de arkadaşlarıma uğradım. Harika zaman geçirdim. Parti ve bira, her şey mükemmeldi. Birkaç gün daha kalmayı düşünmüştüm ama iş çağırıyor. Tacoma'ya dönmem lazım. Tacomo'ya. Ama lanet olsun, gözlerim kapanıyor. Bütün gün araba kullandım. Ve bu yağmur sinirimi bozuyor. Sinirlerimi bozuyor. Bir motel bulup geceyi geçirip biraz uyumak zamanı. Buralarda bir otel olmalı. Birkaç kilometrelerde dinlemem lazım falan filan. Köpek gibi yorgunum. Gerçekten dinlemem lazım. Vay be. Araba sürüyoruz. Aa, oyunda arabamız var. Gerçekte arabamız olamadı be. Bir motele gidiyoruz arkadaşlar dinlenmek için. Yağmur yağıyormuş. Hava kararıyor. Tamam. Çok yorgunum, gözlerim kapanıyor. Resepsiyonu bulup check-up yapmam lazım. Aa, grafikler çok iyi oyunda. Yağmur yağıyor arkadaş. Yağmur yağıyor. Yağıyor ama arkadaş. Müthiş. Tamam. Merhabalar. Resepsiyona geldim. Ben check-up yaptıracaktım da uygun bir odanız var mı acaba? Yalnızım, evet. Tek başıma yaşıyorum. Bir gün kalacağım ve ucuz olsun lütfen. Konuşur musun? Konuşur musun artık dostum? İyi akşamlar. Bu gece kalacak odanız var mı? Bütün gün araba kullandım. Çok yorgunum. Yes. 7 numara hazır. Harika, alıyorum. Ne kadar? İkinci kata daha yakın bir yer var mı? Sabah ödersin. Birinci kata 7 numarada başka oda yok. Anahtarı sende kalsın. Tamam. 7 numara olsun. Neden boş boş? Misafirler var. Hepsi görünmüyor. Misafir defterini imzala. Günlüğe imza mı atayım? Ciddi misin? Gerekli mi? Ben sana uyumak istiyorum. İsim tarihi herkesin nasıl böyle yapılır. Tamam, imzalayacağım. Burası her zaman sessiz mi? Yoksa sadece geceleri mi? Lobide oyalanma. Gece yarısından sonra sessizlik var. Tamam, anlıyorum. Ama burası ne tür bir yer? Yüzyıllar tarih verir misin? Hadi ya. Bekle, açma ne demek, bir sorun mu var? Anahtar alın, odaya gidin. Dinle. Bakayım geri gelen var mı lan? Tamam. İsim tarih çabuk. Evet tamam. 7 numara sesini alık, iyi geceler. Arkada çok gergin bir adama benziyor. Dostum. Artistlik yapma kapıcı.
Kahretsin, bu kapıcı gerçekten çok tuhaf ürkütücü. Ne sorun var bu adamın? Gözleri boş robot gibi konuşuyor, bir de pencere arkasında söyledikleri. Burası berbat bir yer ama yorgunum ki umurumda değil. Önemli birkaç saat uyuyabilmek. Sadece odama gitmem gerekiyor. Duş alıp uyumak istiyorum. 7 numaralı oda neresi acaba? Dostum. Adam sikiyorsunuz burada ha. Niye karanlık oyun bu kadar? Bizi korkutuyor musunuz? Oğlum nasıl bir oda lan bu lan? 7 numaralı odayı bulmak istiyorum. Burası bizim. Vay be, o kadar başa dağınık ya. Basit düşünmek lazımmış. Gergin bir müzik arkadaşlar. Odaya gireriz. Gergin bir müzik çalar ve dalgayı çıkartırız. Masaya vururuz. Televizyonu açmak istiyorum. Neyse duşa girelim. Kapıları kapatalım. Tecavüzcü gelmesin. Sonunda duşa girebildim. Berbat gündü. Yol tozuyla kaptım. Şimdi sıcak bir duş alıp biraz dinleneceğim. En azından çöplükte normal bir şey. Önemli olan suyun sıcak olması. Ananı sikerim. Tamirci. Senin o anneni var ya yakalarım, yumruklarım anneni, yumruklarım orospunun çocuğu. Taşağımlarımı gördün mü? Tamirci ne işin var burada? Seni koridorda takip ettim. Odadaki tuvalet arızası tamir edilmesi gerekiyor. Dün bir şikayet geldi. Kardeşim dostum ciddi misin? Beni korkuttun. Nereden çıktın? Seni duymadım. Sana duş almak istiyorum. Tuvalete ihtiyacım yok. Sorun yok. Tuvalet sızdırıyor. Kontrol etmeli. Çabuk olacağım. Ayak bağı olmam. Şikayetler geldi. Sana söylemiştim. Ay, şikayetleri boş ver. Sadece uğradım. Tuvalete değil. Bu duşa ihtiyacım var. Cidden o kadar sesli yaklaştı ki nerede zıplayacaktım. Kes şunu. Sadece kırıp yatmak istiyorum. Tamam istemiyorsan yapma. Daha elini sonra gelirim. Gece yarısından sonra. Hadi hadi ya. Dalgayı gördü. Sabunlu sabunlu bizi götürecekti orospu çocuğu ya. Ayakta duramıyorum. Uyuyalım şimdi bari. Uyuyalım ya. Biri mi gelecek? Gece yarısı gelir. Tamirci gelecek de gece yarısı. Bizim tesisatı boruları tamir edecekti. Ne oluyor oğlum?
Uyanalım biraz. Hayırdır amına koyayım. Hayırdır birader. Hayırdır kapıcı. Hayırdır. Ne oluyor oğlum? Ne diyor lan bu? Uyuyordum orospu çocuğu. Pencereden dışarı bakmıyordum. Burada olduğunu biliyor. Artık çok geç. Kim bilir, normal konuşun. Dalga geçmeyi bırakın. 8 numara, duvara yaklaşma. 8 numara, komşular mı? Duvarın arkasında ne var? Bir delik var. Oradan bakıyor. Her zaman bakar. Ne deliği? Ananın amının deliği mi? Ne deliği? Ses çıkarma, gürültüden hoşlanmaz. Beni korkutuyorsun. O kim? Neler oluyor? Duvara dokunma. Deliğe bakma. Bu delik ne? Yarram, bu delik ananın amının deliği mi? Ne? Hayırdır? Orada yaşıyor. Hem orada yaşadı. Onu uyandırma. Kapı gitti, aç asma. Oğlum alt tarafı bir otele geldik, kalacaktık. Saçma sikim sonik hayat yaşıyoruz ya. Kardeşim. Tamircisi bir dert. Kapıcısı bir dert. Yarın bu lanet yerden gidiyorum. Neyse ya. Delik neredeymiş? O delikten bakacağım ben. Annesinin amının deliği mi? Ne varmış? O deliği kim açtı lan? Allah Allah. 8 numara kimmiş? Aç kapıyı. Deliği göster lan. Göster lan deliği. Uyuyalım ya. Yine kapı çalar kesin. 31 çekmeye bak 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 tipe bak. Bak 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 tipe bak tipe bak. Bak bak. Bak. Korkmuyorum lan senden. Gel lan buraya. Bak limonata içiyorum. Gel buraya. Amına kodum keri. Hadi yarın gidelim ya. Kahretsin ne gece ama başım dönüyor. Bu çöpten çıkmam lazım. Hemen çabuk. Lanet odanın parasını ödemem lazım. Kapıyı çıkamıyorum. Eşyaları toplayıp paramı ödeyeyim. Belki Hadi gidelim paramızı ödeyelim gidelim ya. Alt tarafı mis gibi hava ya. Nerede lan oç? Lobiye gidelim.
Dostum. O bir tane kel adam vardı. O senin annenin kocası mıydı? Kimdi? Annenin kocası mıydı? Doğru söyle. Ben gidiyorum lan. Para burada. Orospunun çocuğu. Para tamam. 8 numarada bu gece uyuyamayacak. Ne 8 numara? Yine komşunuzdan mı bahsediyorsunuz? Duvara yaklaşma, her şeyi duyabilir. Sen ne diyorsun? Hangi komşu? Duvara delik var. Oraya bakma asla. Ne deliği? Bu saçmalık ne? Oğlum delik var diyor. Annenin deliği mi? Kimin deliği amına? Götünün deliği mi? Ne amına? 8 numara odada ne tür bir deli var? Git buradan. Ama geri dönme, o biliyor. O biliyor mu? Kim bilir? Bu mecele git duvara bakma, ses çıkarma. Ananı sikeyim senin kapıcı ya. Oğlum merak ettim ya. Delik varmış. 8 numara aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç. Annenin deliğini göreceğim lan. Ve gidelim bakalım. Delik melik göremedim ben. Hangi delikten bahsediyorsun bilemedim. Bu kapıcı tuhaf ürkütücü, arabaya binip bu tanrının unuttuğu yerden gitme zamanı. Kesin araba çalışmaz lan. Kahretsin, araba çalışmaz, ne olur? Kapıcıya gidip ne yapacağımı sormalıyım. Adam o bizim kel bizim peşimizde, 8 numaradaki kel bizi sikecek büyük ihtimal. Biz de ondan korunmadan kapıcı. Pezevenk. Araba çalışmıyor. Ne yapmalıyım? Bir tamirci ona ne yapacağını bilir. Tamirci odadan mı? Nereye bulabilirim? Burada bir yerde etrafta dolaşıyor. Ona sor. 8 numara odaya gitme. Neden gitmiyorsun? 8 numarada yine ne oluyor? Duvara dokunma. Seni duyacak. O da nedir? Tamirci sana yardım eder. Onu ara. Duvarın yanında ses çıkarma. Kahretsin, bu mece beni gerçekten sinirlendiriyor. Tamirci nerede? Bilmiyorum. Harika, tamam. Onu bul. Delikten bakma. Diyor ki delikten bakma, tamirciyi bul, tamirciyi bul, tamirciden bulma, delikten bakma diyor. Bu orospu çocuğu tamirci nerede? Delik hangi delik merak ediyorum. Nerede sen lan tamirci? Hah. Burada ne yapıyorsun lan lavuk? Ben burada sana demedim mi buraya gelme bir daha? Tuvalet tamir edilmesi gerekiyor. Sızdırıyor. Buradaki her şey sızdırıyor. Tamam, tamirci misin? Arabam çalışmıyor. Çalışmıyor mu? Burada her şey bozuk. Garip. Evet, çalışmıyor. Otoparkta. Geceleri orada gölgeler var. Aman tamam bir bakayım. Tamam, ne gölgesi? Ne bahsediyorsun? Hiçbir seni arabam belki de seni bırakmak istemiyordur. Gitmek mi istiyorsun? Herkes gitmek istiyor ama herkes gitmiyor. Hadi gidelim. Sen ne diyorsun? Bu otelde sorun var. Sorma ve 8 numara odaya gitme. Orası sana göre değil. Kapıcı da ondan bahsediyor. Ne oluyor? Duvara asla bakma. Kapıcı biliyor, tamir edeceğim.
Duvara asla bakma. Bakalım. Biz şu arabayı tamir et. O anneni sikerim yoksa. O 8 numaradaki keli de sikerim. Neden korkuyorsunuz bilmiyorum ama. Beni sinirlendirmeyin arkadaş. Duydunuz mu lan? Lavuk. Aç lan. Git tamir et şunu. Bakarak mı tamir ediyorum? Ne yapıyorsun amına? Et şunu tamir. Durum belli. Motor bozulmuş. Allah Allah. Vay amına. Ne yapacağız? Cidden mi? Şimdi ne yapacağız? Onarım için götürün. Bir iki gün için tamir edilir. Bir iki gün için bugün gitmek istiyorum. Bugün olmaz. Yedek parça ihtiyacım var. Bekle. Arka 2 gün daha çöplükte kalacağım ben şimdi. Arabayı götürdü tamirci. Biz buradan gidemiyoruz. Motoru bozulmuş. Ne yapalım? Odayı veremiyoruz. Oç. Gel buraya. Bana bir odayı 2 gün daha. Acıktım lan. Yemek istiyorum, bilmecedeyiz. Yemek hamburgerin burada tezgahın arkasındaydı. Hamburgerin burada tezgahın arkasındaydı. O teşekkürler etme, güzel güzel masaya geçip yiyebilirsin. Bak dönemiyoruz ha. Ye ye hamburger. Kaç para lan bu hamburger? Ne oldu lan? Kaçırdık ya. Lanet olsun, kaçırdık ya. Hamburgerin içinde ne tür et var ya? Tadı garip, midem bulandı. Tam akşama kadar burada oturacağım. Yapacak bir şey yok, sonra yatacağım. Neydi? Yarrak eti mi yedirdin bize? Ne yaptın amına koyayım? Kapıcı nerede? Oğlum siz toplu ayın mayın mı yapıyorsunuz lan? Kapat kapıyı. Kahretsin, o lanet duvarın arkasına bak. Kapıcı durmadan başlıyor. Belki bahset dedik tablonun arkasından gizlidir. Tablo çekip oradan bir bakayım. Hadi bakalım. İşte bu. Oyun istediğim gibi geliyor. Delikte şiki çıkaracak dalgayı, tamam mı modeli adam? Sonrasını siz düşünün. Delikte acaba ne var arkadaş? Bakalım mı ne var? Bakalım. Haydi. Orospu çocuğu! Katil piç! Ne yapıyorsun lan sen?
Kahretsin, biri öldürüyor. Bu ciddi mi? Acilen polisi aramalıyız. Polisi aramalıyım. Telefon nerede? 31 31 polisi ara. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Polis! Kardeşim polis cevap vermiyor. Telefon çalışmıyor. Orada adamı öldürdüğünü gördüm. Şimdi ne yapacağız? Orada oturup bekleyeceğim. Kalbim çırpıyor. Şey yapamam, bunu yapamam. Tamam, nefes al, nefes almalısın. Kapıyı kilitleyip yatmaktan başka çare yok. Tanrım lütfen bu gece beni öldürmesin. Bu delikte ölmek istemiyorum. Yarram, delikte ne var gördün mü? Biz korkmayız lan. Aç lan kapıyı. Orospu çocuğu çek lan. Kimi sikiyorsun lan? Piçlere bak. Uyuyalım bari. Oyun bize yaptırmıyor ki. Baltayı alalım gidelim. Bak sonra bakacak, gelecek buraya. Buraya gelecek. Kapıyı açacak, bize tecavüz edecek. Adam şok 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 sokuyor katil piç. Neler yapıyor? Delikte neler var olduğunu gördün mü? Sarhoş hayatta uyandım. Beni öldürmediler. O gece cehennem gibiydi. Resepsiyoniste gitmeliyim. Orada birini öldürdüğünü söylemeli ve polisi çağırmasını istemeli. Lan yarak kafalı. Orada zaten adam biliyor ki. Biz niye gidip söylüyoruz? Bizim buradan kaçmamız lazım. Kaçmamız. Sikerim araba, yayan mayan giderim. Bekle abi. Tabloyu kaldıramıyor muyuz tekrar? Delikte neler olduğunu göremiyor muyuz? Gündüz ne yapıyor adam merak ediyorum. İpneler teşkilat kurmuşlar burada, insan öldürüyorlar. Onların etlerinden de hamburger yapıyorlar büyük ihtimal piçler. Hey, 8 numarada birini öldürdüğünü gördüm. Hemen polis aramalıyız. Ah bak mal. 8 numara deliye bakıyordum, bakma demiştim. Ne dediğini umurumda değil. Cinayet işlendi. Polisi ara hemen. Polis gelmez. Telefon çalmıyor. Hep çalmıyor. Ne saçma, nasıl gelmez? Bir şeyler yapmalısın. Gördüklerini biliyor. Artık gidemezsin. Kim bilir 8 numaradaki deli mi? Onunla işbirliği mi yapıyorsun? Kapıyı kilitle, duvara yaklaşma, ses çıkarma. Dalga mı geçiyorsun? Oturup beni öldürmesini mi bekleyeceğim? Git buradan, arabayı al ama seni bulacaktır. Kahretsin, bu kadar fazla buradan gitmeyeyim. Az önce tamiri bulunmalı ve arabada ne sorun olmalı ama geçmiyor, çıkmalıyım. Tamirci orada. Orospu çocuğu tamirci, arabayı getir. Sen de bu adamlarla işbirlikçi misin? İşbirlikçi misin? Neysin? Bu kele hele elime geçirsem. Bir kafasına yumruk atsam. Kimse yok mu onun bizden başka?
Ses geliyor. Tamirci senin ananı sikeyim ya. Arabamın nesi var lan, çabuk söyle. Ama hazır, akşam hazır olur. Akşama hemen gitmek istiyorum. Burada daha fazla yok. Sakin ol, yedek parça getiriyorlar. Akşama kadar bekleyin. Çok uzun sürüyor. Daha fazla yapamazsın. Daha hızlı olmaz. Odanda kal. Odanda kal diyor. Görünüşe göre bu gece beklememiz gerekecek diyor. Kahretsin, tamirci gelmedi. Akşama kadar geleceğini söz verdi. Neden yapacak bir şey yok. Odama geri döneyim. Biz zorla kendimizi öldürteceğiz ya. Valla. Şu karşıdaki evlerde mevlerde adam yok mu ya? 8 numaradaki adam. Kel adam. 8 numara odaya bakma. Bir bizim odanın ışığı yanıyor. Tamam mı? Bir bu da lavun yanıyor. Kahretsin, resmi yere koyduğumu yok çok net hatırlıyorum. Neden kaybolmuş? Tamam şu deliğe bak, bir daha bakayım. <laughs> Deliğe bakalım tekrar. Oğlum bu piç bu evin içine girmiştir. Burada bir yerdedir. Tamam mı? Deliğe baktığımız an bize dalgaya çıkacak, ağzımıza sokacak. Hadi. 1, 2, 3 deliğe bak. Az siktir. Otelin sahibi olduğunu ananı sikerim lan senin. Kafanı sikerim senin. Bakma. Mahvoldum. Ne oluyor amına koyayım? Yarram ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey yok mu, alıp dövemiyor muyum adamı? Bir daha bak. Kapı çalıyor. Kapıyı açmamam gerekiyor ama bu gerizekalı adam bana açtıracak kapıyı. Delikten bak. Bakamıyorum delikten. Bir daha vursun kapıya. Kimsin? Kel adam. Ananı sikeytirim. Sikeytirim. Polis ara. Aç kapıyı ya, siksin bizi ya. Gel. Ah, tamirci. Tamirci her şey yolunda mı? Cidden sonunda artık buradan çıkabilir miyiz? Evet tamam mı? Gidiyorum. Senin kel anneni sikeyim kel. Arabanın içinde kesin bekliyorsunuz ha. Siz çok çakal çakalsınız. Ne oldu lan ona? Sikerim git ya.
Ne oldu? Nihayet bu Tanrı'nın unuttuğu yerden çıkıyorum. Araba çalışıyor. Tanrı şükür. Oteli ve şabirim bir daha görmek zorunda kalmayacağım. Kesin adam arkada çıkacak, bize vuracak. Hala kafamdan 8 rakam olduğu kavgası atamıyorum. O da nasıl? Onu mu sikeyim? Oğlum. Senin kafanı sikeyim. Hayır gel bizi sik ya. Vallahi hak ettin sen sikmeyi bizi. Arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik. İlginç bir oyun. Saçma bir oyun. 8 numaradaki adam bize pompa yaptı. Demek neymiş arkadaşlar? Bu hayatta fazla kendimize güvenmeyecekmişiz. Tamam mı? Hayırlısı deyip her şeye okey diyecekmişiz. Böyle olmuş, böyle gidermiş. Ne yapalım be arkadaşlar? Biz de artık sikmeye göze aldık, ölmeye göze aldık. Her şey için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.